Yani dövme yaptırmak nereden çıktı?
Yani adam bir şeyler yapmak istiyor belki.
Bir şeyler yapmak istiyorum karşılığı dövme mi yaptırmak?
Hı? Heyecan arıyor olabilir hayatında. Ne var abi? Ne var dövme, dövme yaptırmakta?
Bilmiyorum abi, yaşı bu mu ya dövme yaptırmanın? Dövmenin yaşı yirmi dörttür abi.
Peki nerede yapılır mesela dövme abi?
Dövme yirmi dört yaşında Bodrum Barlar Sokağı'nda e, yanlış bir karar neticesinde pişman olacak biçimde yaptırılır. Ama kırk yaşında hmm, iyisi mi kendime bir dövme yaptırayım falan diye yapılmaz.
Yani adamın yanında olmuyoruz. İstemiyorsun yanında olmak yani bu özel anında.
Ya ya olayı olayı duygusal bir yere çekme abi, yanında olmak falan.
Bunu anlı- anlıyorum ben. Peki abi.
Şimdi yanındayız işte ama bir şey diyeceğim. Bir şey soracağım. Yani bugün yanındayız dövme yaparken. Yarın diyecek ki Sapanca'da bungalov kiralayalım. Öbür gün diyecek ki bungee jumping yapalım. O zaman da yanında olacak mısın?
İşte adam hayatında heyecan arıyor. Bir şeyler yapmak istiyor. Ne yapalım abi bu adamla birlikte biz? Ne yapar yani adam?
Bizim ona her şeyi yapmamıza gerek yok. O ne yapsın diyorsan gıdısını aldırsın abi. Evet.
Gıdısını aldırsın. İncecik herif gıdısı mı var yani?
Herkesin gıdısı vardır abi sakalının altında.
Peki abi tamam. Yani ben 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 olsam anlarım yani.
Yani gıdım yok diyen, gıdım yok diyen.
Hani benim bak mesela gıdım var da yani herif incecik herif şimdi. Herif sadece hayatında bir heyecan arıyor. Bir şeyler yapmak istiyor. Hani ha bizim burada tartışacağımız şey şu olabilir ancak yani yanında olacak mıyız olmayacak mıyız? Bu yolculukta bu serüvende Ömür'le birlikte miyiz abi biz?
Tamam abi olacağız zaten, buradayız şu anda gördüm.
Tamam zaten geliyor adam.
Heh.
Geliyor adam zaten.
Ne haber?
Ne haber?
İyidir, ne olsun.
Hadi gidelim halledelim şu işi ya.
Vallahi yani tamam.
Burada mı araba?
Burada burada. Buralarda bir yere koydum.
Nereye gidiyoruz? Buralarda değil mi yani? Yakında diye hatırlıyorum.
Yakın yakın ya yakın.
Oğlum ne olmuş buraya lan? Halı sahaya araba <laughs> yığmışlar manyak. Her yer araba dolu.
Bunlar zarar vermiyor mu lan yerlere?
Ya veriyordur herhalde. Yani.
Ama bu sonuçta
Suni suni.
Suni bir şey.
Suni.
bir şey olmaz herhalde. Ama yani
Tamam mıyız?
Tamam sağ
tamam, ne yapıyoruz abi, nereye gidiyoruz şimdi?
Dövmeciye gidiyoruz ama adam dükkanı yeni açtı. Hani elimizde boş gitmeyelim. Arkadaşımız sonuçta. Bir şey alalım.
Hediye mi alacağız?
E, almayalım.
ol. Mutlu olur.
Gerek var mı böyle bir şey?
Heveslenir. Zaten adam dükkanı yeni açmış.
Parasını almıyor mu abi? Bir insan hevesten işini yapacak diye bir de üstüne hediye mi alacağız işini iyi yapsın?
Ya belki bir indirim yapar, biraz daha özenir, bir tık daha güzelini yapar.
Adama bir hani nezaket icabı bir şey götürmek lazım. Adama hayırlı olsun. İstersen çiçek falan yaptıralım.
Peki.
Güzel bir şey alalım yani.
Tamam peki. O zaman bir de şunu soracağım.
Biz bu kamera burada bu şekilde yokmuş gibi mi davranacağız yoksa hani onu sahiplenecek miyiz?
Sahiplenelim yani. Beni rahatsız eden bir şey yok gayet.
Yani ben alışık değilim.
Ben rahatım zaten.
Ben daha hani rol şeyler yapmaya alışığım. Mikrofonlarımız gözüküyor, kamera var. Mesela sesçi burada duruyor şu an yanımda.
Sesler bu arada güzel çıkıyor mu yani? Güzel alıyorsun, tamam.
Ya bunu böyle mi yapacağız?
Böyle yapalım abi, ne var ki?
Biraz mockumentary, documentary gibi bir şey.
Olur.
O zaman
O zaman gidiyorum.
Gidiyorum.
ha bir de şey diyeceğim. Madem böyle yapıyorsak bunu, Ömür bir noktada ne yaptığımızı anlatan bir açılış yapsın o zaman.
Ha.
Devam.
Seyirciye hani ne olduğunu açıklasın yani.
Sen çok sıkıştın, <laughs> çok
Biraz şey
Bu evet abi,
sıkıştın.
oldum evet.
bu, bu, burada olmasın o zaman o.
Ağzına <laughs> ağzına ağzına giriyor kamera.
Daraldım biraz.
Başka başka bir yerde yapalım onu da.
Aynen, evet.
Daha ferah bir
Daha
Ha, aynen.
yerde yapalım. Açık bir yerde yapalım.
çıkalım abi buradan.
Anlatsın yani seyirciye
Eyvallah.
Anlatacağım anlatacağım.
ne olduğunu. Çaktınız mı? Çakayım mı ben? Çakıyorum.
Ya böyle bir şey yapmasak mı?
Bence de yapmayalım. Çünkü Acun gibi oluyor.
Ben açıklamalarda yazarım neden böyle bir şey yapıyoruz, bu serinin amacı ne falan diye güzel bahsederim.
Neden böyle bir şey yapıyoruz?
Yani işte kırk yaşımıza geldik, bir sürü şey kaçırdık.
Geldik. Artık kaçırmayalım.
Artık kaçırmayalım daha fazla.
Bir şeyler yapalım.
Yapalım.
Evet.
Peki bu arkadaşımıza ne alacaksınız? Ütü olabilir.
Yani,
Fritöz var şurada.
yani tabii ki işine yarayacak bir şey abi ya.
Eyvallah. Abicim yani illa bir işine yarayacak falan gibi tutuluyorsanız elektrik süpürgesi al mesela. Çok işe yarar. Hayvan gibi işe yarar ama yani gerek var mı?
Sen bir cimrilik yapma hevesindesin.
Cimrilik değil, hediye almaya gerek yok. Bak hediye almaya gerek olsa gidelim en kral hediyeyi alalım. Ama gerek yok ya.
Hiçbir şey almayalım.
Gerek yok abi.
Abi alalım alalım. Almadan olmaz ya.
Aynen. Güvenlik kamerası alalım ve çalmaya çalışırsa.
Dövmeleri mi çalabilir? Biri gelip dövmeleri mi çalacak?
Bayağıdır aslında bunlardan bir şey yapmak istiyordum da.
Abi ben buldum ne alacağımızı. Çok iyi değil mi?
Peki. Yani eminim ki Kadıköy'de komşuların özellikle çok hoşuna gider.
Çok iyidir lan bu.
Rahatmış bu arada.
Bu C D çaları mı?
Sizin çağırdığı bir şey kaldı mı abi? Abi şey alalım, uydu, uydu kanalları, uydu yükseltici, ha, uydu alıcı.
Heh. Evet abi. Uydu alıcı alalım. Aynen. Çok bence okey bir hediye bu arada.
Evet.
Biraz da büyük galiba.
Her her herkeste var ya.
Taşınması zor. Vazgeç. Termos olmaz mı ya? Çok mantıklı bir hediye bence.
Olur. O geldi işte bak, kahve makineleri burada abi.
Çok küçükmüş ya.
E, Türk kahvesi abi.
Ya çok küçük bir kahve makinesi o. Ya bak şunlar güzel işte abi.
Peki tamam.
Şunlar. Sana biri gelse bunu alsa getirse.
Güzelmiş lan hakikaten.
Abi
Kahve makinesine karar verdik mi? Kahve makinesi mi alacağız
Evet
bence kahve
şimdi?
evet.
makinesi okey. Siz karar verin. Sen anlıyorsun abi kahve makinesinden. Birlikte bakın işte. Ben de telefonumu kaplatayım o sırada ekranını. Ne zamandır yaptıracağım, yaptıramıyorum. Bu iş sizde.
Adam bize kitledi abi şu anda, farkında mısın?
Son bir kere sormak istiyorum ne olur. Yani böyle pahalı bir hediye almanın yeri zamanı mıdır yani dövmeciye gitmek?
Tam zamanıdır abi. Adamlar çok güzel indirim yapmışlar her şeyde. Bak etiket fiyatlarına. Ha, aynen.
Şahane Kasım indirimleri.
Harika indirimler var.
Peki şöyle bir şey düşünsen daha mantıklı olmuyor mu? Hali hazırda zaten uygun fiyatlı bir şeyi daha da indirimli alıp gerçekten çok az para vererek mesela fener aldık diyelim.
Niye böyle yapıyorsun abi?
Çünkü
Niye ben yani taktın yani cimri bugün ben sen cimri bir adam değilsin yani normalde.
bunu alalım, sıkıntı yok ama Yani Ömür'le ilgili konuşmamız lazım bence. Dövme yaptırmaya gidiyoruz ama telefonunun ekranını kaplatıyor. Bu ikisi birbirine tutarlı şeyler mi? Yani maceralar yaşayacağız.
Değil, haklısın. Haklısın ama adam gelmişken.
İşte bungee jumping yapacağız diyen adam telefonun ekranını kaplatır mı abi?
Ya gelmişken adam öyle bir hani telefonumla kaplatayım demiş yani. Ne var ki bunda abi?
Ama bu çok
Ya her şeyi bu kadar irdelemeye gerek var mı abi? Birazcık rahat mı olsak diye düşünüyorum.
böyle irdelemezsiniz, irdelemezsiniz sonra beş yıl sonra daha da ağır bir depresyonla karşıma çıkarsınız.
Peki abi.
Çünkü bu işler böyledir.
Her şeyi çok... Tamam abi sen...
Anlatabiliyor muyum? Madem dövme yaptırıyor, hediye de almayacak abi. İşte ekranı da kaplatmayacak yani, anladın mı?
Peki suya düşürsem mesela ne kadar sürede hemen bulup çıkarmam lazım? Hadi hayırlı olsun.
Bu hayır ötesi bir şey.
Vallahi mut
Gerçekten böyle bir şeye çok ihtiyacım vardı.
çok sevindim.
Hani
Mutfağına da uydu. İhtiyacın olan bir şeyi almış olmaktan da dolayı çok mutlu oldum.
ihtiyacım olmak ne ki? Abi adamlar geliyor, müşteriler. Diyor ki çay mı içersiniz, kahve mi ya?
E
E, hep kahve kahve kahve, dışarıdan iflahım kurudu ya.
Ha.
Abi bu kaç kişi arkadaşına kahve makinesi alır hediye diye ya.
Bak iyi ki dinlemedik, gördün mü abi? Nasıl mutlu oldu adam. Nasıl mutlu oldu bakın şuna. Utan.
Harika. Ee, hoş geldin tekrar dostum.
Hocam ben böyle geçebilir miyim ya? Ben çok sevdim burayı.
E, tabii geçebilirsin, geçebilirsin.
Aynen.
Keyfine bak.
Aynen sizin zaten çalışma alanınız orası.
Keyfine bak.
E ne yapacaksın?
Evet, şimdi sen ne yapacaksın?
Asıl bana ne yapacaksın?
Gelmiyorsun, gitmiyorsun, ya dövme yaptıracağın zaman geliyorsun.
Geldik işte abi. Bekledik, dükkan açıldı. İlk geldim. Kaçıncı müşterinim?
Hoş geldin. İyi yaptın. Ee, valla sen bu dükkanımda enteresan bir şekilde ilk müşterimsin.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Bir de öyle bir durum. Burada
Allah Allah.
Senin daha önce neredeydi dükkan abi?
ama burada. Şimdi şöyle, daha önce yerlerim vardı. Kapatmıştım onları.
Ha.
Ha.
Ne yapalım şimdi düşünüyorum.
Kol, omuz, şey yani.
Ay Feyz'de alacağım bir şey yok ki şimdi, önceki dövmelerinden de bir şey yok. Ee,
Bence minimal bir şeyler düşünün abi. İlk dövme sonuçta yani. Hani bir alış, alışma olsun.
nasıl bir şey mesela? Minimal ne istiyorsunuz minimal?
Ya atıyorum mesela çöp adam olur. Ne bileyim böyle.
Çöp adam çok revaçta. Çöp adam ya, çöp adam.
Abi ne olur non-niş falan bir şey yaptırmayın.
Cin Ali gibi tarz.
Bu adam kırk yaşına gelmiş, böyle maskülen bir şey yaptırması lazım. Böyle
Hmm.
Doğru ya, biraz çılgınca bir şey.
çöp adam, çip adam falan.
Sert. Sert olsun biraz. Biraz sert olsun.
Aynen o yapmayın yani lütfen.
Sert olmalı çöp adam.
Ya o zaman sen de bir öneride bulun abi yani.
E benim için
Bir katılım olsun yani.
Ya
Bence Çince biliyor musun?
Çince biliyor. Yo bilmiyorum. Çince bilmiyorum ya.
Nasıl bilmiyorsun ya? Dövmecilerimiz Çince bilmiyor mu?
bilmiyorsun da Çince dövme hani getirirler.
E, sen biliyor musun?
Ya ben bilmiyorum. Ben Çince bilmiyorum.
Ama senin bilmediğin bir Çince dövmeyi benim de yapmam çok gelir.
Şimdi bence şöyle yazdırmalı.
İlla ki gelir.
Ee, mali müşavir biliyorsun Ömür.
Harbi çok merak ettim. Evet evet.
Tabii.
Mali bırakmamış mıydın?
Ee, bence şöyle
Devam mı ediyorsun?
Yok, devam.
yazmalı. Ee, beyannameni verdin mi?
Hmm.
Abi bir dakika.
Çünkü abi biliyorsun müşavirlerin birbirine en çok sorduğu soru bu.
Beyannameyi ver.
Beyannameleri verdin mi abi?
Beyannameyi verdin mi?
Evet.
İster misin böyle bir şey?
Muhtasar, muhtasar
Abi ben bilmiyorum yani ya.
Yani aslında mantıklı. Yani hani bir Çince bilen biri gelince de hani anlatırım beyannameni verdin mi
Beyannameyi verdin mi? Sana da bir vergi dairesi başkanı denk gelir.
Abi bari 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 muhtasar beyanname olsun ya.
Kesin sıkıntı. Çinli abi o çok saçma olur yani. Ama hani ben şimdi Ömür benim canım ciğerim, kırmam yaparım.
Yani soru sorulur mu abi dövmede?
Ondan sonra beyannameni vermemiş bir Ömür'e yürümesi olur. Hani şimdi adam Çince biliyordur abi, ben bilmiyorum ama Kadıköy'de bir sürü Çinli vardır.
benim endişem daha çok.
Senin önceki dövmeler?
gitmeyeceğim.
Abi Çin'e gidersen
Yok abi yok.
İlk dövmen mi?
dövmeni saklarsın.
İlk dövmem.
Oha, bu kadar zamandır dövme yaptırmadın mı?
Yaptırmadım abi.
Hadi canım, bir tane bile dövmem yok mu ya?
Vallahi yok abi, yok yok, niye olsa niye senden dövme mi saklayacağım?
Abi kırk yaşına geldim, bir tane bile dövme yaptırmak aklına. Çöp adam möp adam bir şey yap.
Ne var, ben de yaptırmadım.
Hani
Yani biraz da sevdiğim bir şey olsun
Peki abi.
sıkıntı olmasın diye.
istiyorum da. Yani ben hayvanları seviyorum. Bir de yani kıymalı makarna seviyorum bir de.
Ha oradan girelim. Hayvanlar. Bak.
O ikisi arasında biraz gidip geldim.
Kasapları da sev yani.
Yani kıymalı makarna yoğurt yanına koyup yiyorum.
Ha.
Peki buna bir şey demeyecek misin?
Seviyorum da.
Tamam, mythical bir hayvan olsun.
Adamın hem böyle
Mit yani efsanevi bir hayvan olsun.
Efsane Pegasus gibi önünde boynuzlu olabilir.
Pegasus olabilir.
Pegasus biraz kız işi mi ya?
Unicorn.
kız es, kız değil de abi bence.
Pegasus, boynuz şeyi.
Tamam, ejderha olsun.
Ejder ya. Ejder kafası olabilir.
Ejder kafası olsun.
Ejder
Bir şeyin kafası
Ejder kafası. Ejder, ejder
kafası olabilir.
olacaksa ejder
kafası.
Bence
kafası olsun.
Arkasına bir ejder kafası, başka bir ejder kafası.
olsun yani.
Zaten kırk yaşına kadar beklemişsin.
İki kafalı ejder.
Bu iki dövmeyi de beklersin. Bunlar kuyruk sokumuna kadar.
Bir bir bakıyor gibi.
Ah.
Bir şey diyeceğim ama bu zor bir dövme yani. Sen bunu çizebileceksin değil mi yani?
E şimdi şöyle bir şey yaptım. Bu adamın hiç dövmesi olmamış. Bu yaşa kadar da beklemiş, düşünmemiş, bir gaza gelmiş ve yaptırmak istiyorsun.
Yani.
E yapacaksak da...
Ben senin yerinde olsam derim ki abi şu kağıda bir çiz. Yani direkt koluna girmemek lazım.
Doğru ya. Ya bir yani senden şüphe etti, yanlış anlaşılmasın öyle bir şey değil de hani neye benzeyecek bitince kafamda bir şey görelim.
Yok canım, ne şüphe edeceksin? Ejder kafasında hemfikir miyiz?
Gel abi sen gel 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 abi, ben senin yerine oturdum zaten.
Tamam. Çöp adam, Çince, ejder kafası.
Aynen abi. Sen bir çiz abi, aynen. Sen çiz, sen çiz.
Biraz üstüne konuşurduk ya.
Oğlum emin misin lan?
Değilim abi. Şu an hiç emin,
Güzel bir ejder kafası ama çizelim değil
Sen
hiç emin
mi?
bana hiç
olamadım yani.
Şöyle bayağı.
güven vermiyor. Açık söyleyeyim.
İşte zannediyorum bin tane dövme yaptım falan diye biraz
Ne abi?
Bin tane dövme yapmış olamaz bir insan.
işkillendim ama
Şu öyle yani her gün bir dövme yapsa üç sene sürüyor.
bana, bana da öyle geliyor. Bin gün, üç sene neredeyse.
Adam dükkanı daha yeni açmış.
Ediyorum.
Şey diyeceğim de. Yani
Beğendim.
berbat bir şey abi.
Öyle demeyelim ama
Pardon. <laughs> Ya bu düz, düzelecek herhalde değil mi bu?
Düzelecek yavaş yavaş.
Yavaş yavaş olgunlaşacak.
şöyle göster, göster görelim.
Yani bir anda düzen... Ben şimdi bunu, şimdi mesela bunu şirinleştirdim. Hani minniş monniş şeyler dedin diye Volkan.
Ama ben öyle olmasın diye özellikle söylemiştim, minniş olmasın diye.
Abi
Öyle mi?
Evet.
abi şimdi böyle bir şey.
Bu noktaya gideceksek burada sıkıntı var.
Sizin var mı bizden sonra gelecek biri? Biz
Sizi ben öne aldım, artık siz öndesiniz.
Bu yani olmaz.
Abi Çince bir yazar mısın abi? Çince.
Çince tabii.
mesela Çince huzur.
Huzur.
Huzur ne abi? İrfan falan yazsın o zaman.
Abi o bayağı şeye sos oynuyorsun abi şu an sen.
Abi Çince biliyor musunuz bu arada siz?
Yok. Gelmezdik.
Şöyle söyleyeyim, ben Çince bilmiyorum ama bunun Çince olmadığını da biliyorum. Anladın mı?
Şimdi bu.
Abi bunu bence sen bayağı şu an atıyorsun.
Farkındaysanız ben başka alfabelere de merak saldım dedim. Karıştırıyor olabilirim. Bu arada asıl mesleğim
Bu ne alfabesi abi?
Neye merak sardı?
Ay, Uygurca mı bu ne?
Bu
yeni bir şeye de açık olmamız lazım.
bir düşüneyim, bir hava
Biraz
E kahve makinemiz
alalım. Biz
düşün, bir hava alalım.
var, kahvemiz de var.
bir biz
Sen kahveyi yap.
Burada bir kahve içerken düşünürüz ya.
Çünkü biz bir dışarıda bir şey yap, hava alalım.
Dur montumu da alayım ben ya.
dışarıda bir kahve içelim olmadı.
Tabii. Çünkü bir de şöyle düşün.
Evet, çünkü şey.
Bugüne özel sana ayarladım. Diğer müşterileri yolladım.
Ha, yok kimse gel.
Sen
Tamam, sen
Tamam tamam.
benlesin.
Merak etme canım, o konuda
onlar
Ben seni
şey değil.
açısından da iyi olmuş olabilir.
Al abi ceketini unutma.
beklerim zaten.
Hadi çıkalım.
Aynen.
Kahve içmek istemediğimizden emin miyiz?
Çok teşekkür ederiz. Vallahi hiç gerek yok.
Yok yok, ne demek ya.
Hiç.
Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz.
Eyvallah.
Makine için sağ ol.
Abicim ben size söyledim. Yani önce bir adamın işinden bir şeyden emin olun. Böyle hemen hediyelerle koştunuz adama, yok işini iyi yapsın falan diye. Yani zaten işini yapmak zorunda abi, parasını veriyorsunuz yani. Gereksiz durduk yere kahve, bak kahve bile içemeden çıktık yani oradan, anladın mı? Yani ne diyeyim?
Çok fena içimde kaldı ya. Bugün dövme yaptıracağıma kendimi çok inandırmıştım.
Abi takma kafana ya. Başka bir şeyler yaparız.
O zaman gidelim başka bir şeyler yapalım.